Türk mutfağının derinliklerinden asırlık bir lezzet yolculuğuna çıkıyoruz. Üç denizin kucakladığı bu coğrafya ve kadim topraklar, yüzyıllardır denizlerin sunduğu eşsiz armağanlarla yoğrulmuş, sofralarımızı şenlendirmiş, damaklarımızda unutulmaz tatlar bırakmıştır. Balık ve deniz ürünleri sadece birer besin değil, aynı zamanda bu toprakların ruhunu, denizciliğin mirasını ve mevsimlerin döngüsünü yansıtan birer sanat eseridir. Her bir balık çeşidi, her bir deniz mahsulü kendine özgü hikayesi, dokusu ve lezzetiyle sofralarımıza ayrı bir zenginlik katar. Bu programda denizlerin bize sunduğu bu muhteşem lezzetlere yakından bakacak, onların hikayelerini dinleyecek ve sofralarımıza taşıdığı neşeyi birlikte keşfedeceğiz. Çünkü biliyoruz ki deniz sadece bir yaşam kaynağı değil, aynı zamanda sofralarımızın da vazgeçilmez bir parçasıdır.
Ankara'nın yoğun temposundan yorulanlar zaman zaman Karadeniz'e gider. Tabii ki ben de arada bir giderim. O Karadeniz'in güzelliğinde herkes gibi benim de içimde inanılmaz bir huzur doğar. Bu toprakların havası, ormanı, denizin kokusu insanı bir farklıdır. Beni alıp çocukluğuma o unutulmaz lezzetlerin dünyasına götürür. İşte o lezzetlerden en özeli benim için bir ritüel haline gelen hamsi kuşu. O çıtır çıtır dokusu, iç harcının eşsiz aroması ve lezzeti, her lokması Karadeniz'in tadını, kokusunu, dokusunu hatırlatıyor. Şimdi o çok sevdiğim çocukluğumuzun lezzeti hamsiden sizler için öyle güzel bir lezzet hazırlayacağım ki sizler de bu muhteşem dünyaya adım atacaksınız.
Evet, görmüş olduğunuz gibi önce üzerimizi değiştirerek mutfağımızdaki yerimizi aldık. Malzemelerimiz burada hazır. İsterseniz neler var bu tarifte, neleri kullanıyoruz? Kısaca üzerinden geçelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1 kilo civarında hamsimiz var. İçerisindeki kılçıkları tek tek çıkarttık. Yani 6 aylık bebek yemek yiyebiliyorsa onun bile hiç korkmadan, ürkmeden yiyebileceği bir yemek haline gelecek. Burada hamsinin dış malzemesi için önce unu kullanacağız. Sonra yumurta ve finalde de mısır unuyla bunu kaplayacağız. Ama ne zaman? İçini doldurduktan sonra. İçinde neler var? Burada taze yeşil soğanımız, maydanoz, tuz, nane ve karabiber. Ne demiştik? Burada da 3 tane malzememiz var. Bunlar ne? Tarifte yok. Tabii Ankara'da olduğumuz için yani evet, hamsi Karadeniz'in vazgeçilmez bir ürünü. Hamsi Karadeniz'de neyse Polatlı'nın da soğanı coğrafi işaret almış. Dolayısıyla burada çubuğumuzun turşusu var. Çubuk turşusu coğrafi işaret almış. Burada da Ankara simidimiz var. Günün 24 saati yenilebilecek bir çay yanında sabah kahvaltısında biraz peynirle beraber harika olur. Bütün bunlar hazır olduğunda tabii bir de kızartmak için sıvı yağa ihtiyacımız olacak. Biz çiçek yağı kullanıyoruz. Ama şimdi Ordu, Giresun, Karadeniz fındık yağı var. Çok güzel. Fındık yağında yapılabilir. Şimdi Egelilere, Ayvalıklara, Akdenizlilere zeytinyağı bolluğu var. Zeytinyağında kızartılabilir. Bir de alışkanlık var. Biz mutfağımızda çiçek yağı kullanacağız. Evet, tarifimize geçelim. Neler yapıyoruz? Öncelikle iç malzemesini bir hazırlamak için ben bir doğramaya başlayayım. Yeşil soğanlarımızı aldık. Bunları çok ince kıyacağız. Bakın şimdi göstereceğim. Yani incelerken böyle çok kalın, piştiğinde bile iç malzeme olduğu için ağza gelmeyecek şekilde. Soğanlardan başlıyoruz. Şöyle yapalım hızlandırmak için dördünü bir arada. Doğrama şekilleri çok farklı farklı var. Bazıları böyle yapar. Siz nasıl seviyorsanız doğrama metodumuz. Evet, soğanlarımızı doğradık. Hemen ne yapıyoruz? Karışımı yapacak olduğumuz kabımızı alıyoruz.
Ankara dedik soğanı. Biraz da ondan içine kullanalım. Polatlı soğanımızı. Kuru soğan tabii daha kalın etli olduğu için daha ince doğramamız gerekiyor. Onun için böyle bir bıçak darbeleriyle yanlamasına attık. Sonra da böyle. Evet, biraz ağlatabilir. Şimdi ben bir soğan daha doğrasam ağlayacağım. Ama ben soğan yakmasından değil duygulanıyorum şu anda. Çocukluğuma gittiğim için ağlayasım geliyor. Evet. Maydanozlarımızın sapını bu tarifte asla kullanmıyoruz. Ama bu maydanozları da çöpe atmıyoruz. Bakın evlerde kemik suyu, et suyu, tavuk suyu, balık suyu, her neyse sebze suyu. Bunları her şekilde kullanabilirsiniz. Salata sosunda kullanabilirsiniz. Yemeklerde kullanabilirsiniz dediğim gibi. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar artık çöpe hiçbir şey atmamaya çalışıyoruz. Kurutup baharat bile yapabilirsiniz. Maydanozlarımızı da şöyle bir kıyıyoruz. İnce ince. Şimdi ekranları başında son zamanlarda ben çok erkek izleyicim görüyorum. Ve bunlar için makineler çıktı biliyorsunuz. İlla benim gibi bıçakla doğramak zorunda değilsiniz. Baktınız böyle olmadı. Hani zırhlar vardır. Kebapçılarda falan görürsünüz. Şu iri boylarını göstereyim. Hemen o işin de püf noktası var. Önceden hazırlarsanız bunu şöyle zırh gibi çaktırmadan inceltebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Zaten çoğu izleyicimiz çok eminim biliyor. Bu şekilde ince ince kıyabiliriz. Ne yaptık? Bu maydanozları da buraya aldık. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Evet. Biraz da turşu atalım mı? Ne dersiniz? Turşuları da çok ince kıyacağız. Çubuk turşumuzu da çok ince doğruyoruz. Burada farkındaysanız şu anda çok klasikçiler hamsi kuşunda turşu olabilir mi der. Bunun içine domates de koyulabilir, biber de, sevdiğiniz ürünleri dolma gibi koyabilirsiniz. Aslında kuş, evet, şekli kuşa benzediği için buna hamsi kuşu demişler. Turşuları da böyle küçük küçük doğruyoruz. Hazır Ankara'dayken de Karadeniz'in hamsisini Ankara coğrafi işaret almış ürünlü lezzetlerle birleştiriyoruz. Evet, iç malzememizin iç malzemesi hazır. Hamsi kuşumuzun içine dolduracak olduğumuz. Bunu kenara aldık. Şöyle yapalım öncelikle. Kabımızı aldık ama hamsilerin de ayrıca bir tuzunun olması gerekiyor. Ben öbür taraflarını tuzladım ama burada sevgili izleyiciler sizle beraber tuzlayalım diye ayırdım. Şimdi yumurtalarımızı alalım.
Hiç artistlik kırmıyoruz. Klasik, düz böyle. Biz küçükken böyle haşlanmış yumurtaları birbirine çarptırır. Okulda beslenmeler olurdu eskiden. Bazen yumurtamız giderdi, yiyemeden geri gelirdik kaybettiğimiz için. Ama işte Anadolu çocuğu olmanın faydalarından bir tane. Benim rahmetli annem hindi beslerdi. Bir gün bana hindi yumurtası koymuş. Hindi yumurtası tavuğa göre tabii çok sert oluyor. Bütün sınıfın yumurtalarını almıştım. Onu da paylaşayım. Aklınızda olsun. Programı izleyenlere küçük de bir tüyo vermiş olalım. Yumurta çarpma şimdi. Evet, bunu koyduk. Yumurtalarımızı 3 tane. Biraz tuz atıyoruz. Bizim çırpma telimiz de var şöyle küçük. Bir çatal yardımıyla da karıştırabilirsiniz. İyice homojen olması gerekiyor ki yumurtalar. Omlet çırpar gibi. Aynı zamanda çok güzel omlet olur bunda. Bu şekilde çırpıyor. Ne kadar iyi çırparsanız omlette o kadar güzel kabarır. Bakın burada da çaktırmadan beyler sizlere omlet tarifi vermiş oldum. Hani kabarık bir omletten bahsediyoruz. Mısır unumuz. Bu arada şu yağımızı koyalım, iyice ısınsın. Burada. Normal unumuz burada. Şunu da şuraya koyalım. Sıralamayı gösteriyorum şimdi. Un, yumurta, mısır unu. Hamsiler buraya. İçi de buraya alıyoruz. Şimdi bunu yaptık. Bakın hamsinin büyüklüğüne göre 2 hatta 3 oldu. Demek ki bir tane de üstüne koyacağız. Ama karabiber isteyenler şöyle isteyenlere karabiberimizi atalım. Karabiber, diğer baharatlar, biraz da nanemizden atalım. Yeşil nane olursa çok daha güzel olur. Dediğim gibi bunu zenginleştirmek isteyen istediği sevdiği baharatı kullanabilir. İçine bunun peynir kullanabilir. Bakın ben peynirlisini de çok seviyorum. Ama Türk Mutfağı kitabımızda bu olduğu için klasik bir şekilde bundan devam ediyoruz. 3 tane hamsimizi koyduk. Hatta dördüncüyü bile demiştim hatırlarsanız. Şöyle alıyoruz. Dolma yapar gibi. İçini koyduk. Dördüncü ve beşinci hamsiyi şöyle. Tabii hamsilerin mevsimine göre büyüklüğü değişiyor. Bunlar çok küçük hamsi. Buraya da koyduk. Şöyle birleştiriyoruz. Şuradan da birleştiriyoruz. Mümkün olduğu kadar sıkıyoruz.
Şöyle una atıyoruz. Hops. Bakın şurada tam kapanamadı. Patlamaması için işi sağlama almak adına bir hamsi daha koyuyorum. Hamsiler unla kaplandığı için yumurtayı daha kolay tutacak. Şöyle göstereyim. Şimdi serçenin yavrusuna benziyor herhalde, değil mi bu? Şimdi buraya atıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ben de diğerlerini bu gösterdikten sonra hızlı bir şekilde yapmaya devam edeyim. Evet, burada hamsilerimiz kaldı. Doldurma işlemi zor gelebilir. Aslında iki tane hamsiyi şöyle üst üste birleştirdiğimizde ne yapıyoruz? Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hamsileri alıyoruz. Bakın dörtlü boş olarak şöyle getiriyorum. Aynı şekilde direkt yumurtaya da atabilirsiniz. Bakın hiçbirini sevmiyorum diyorsunuz. Bunu mısır ununu yapacağım. Sonra neydi? Yumurta. Sonra mısır unu. Bu da görmüş olduğunuz gibi hiç dolgusuz. Şöyle ikili ağzımızda. Evet, şöyle yağımızı kontrol ediyoruz. Şurayı kaldırana kadar yağımız muhtemelen ısınmış olacak. Şimdi hemen şöyle bir test yapıyorum. Yağımız şu anda diyor ki hamsileri bana gönderebilirsin. Hamsilerimiz de gönderilmeye hazır. Şöyle uç tarafından tutuyoruz. Şu yağın içine gönderiyoruz. Artan yumurtalarımızı Ankara simidimize buladık. Ne yapıyoruz? Hemen onları da böyle kızartmak üzere. Şunları da şöyle alıyorum.
Şunu şöyle bırakıyorum. Evet, şimdi tabağımızı hazırlayalım. Hamsi kuşumuz hazır. Biz limon yerine şöyle birer tane soğan dilimi önerelim o zaman. Her soğana bir tane hamsi. Görmüş olduğunuz gibi yanında da Ankara simitlerimiz. Şunu da şöyle koyalım. Burada turşumuz var. Biraz turşu. Evet, tabağımız hazır. Biz ekstra olarak sadece Ankara simiti, Ankara soğanı ve Ankara çubuk turşusunu kullandık. O küçük balığı da, bu güzel balığı bozma dedi arkadaşlarım bana. Kendim yiyeceğim. Çıtır çıtır. Afiyet olsun.
Her şey bir başakla başlar. Toprağın sabrıyla büyüyen, güneşle sararıp olgunlaşan buğday önce harmanda savrulur, sonra değirmende una dönüşür. İşte o undan yoğrulan her hamur sadece bir yemek değil, bir ailenin sofrası, bir mahallenin sesi, bir kültürün taşıyıcısıdır. Türk mutfağının altın sayfalarında bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Hamurun büyülü dünyasına, yufkanın fısıltısına kulak veriyoruz. Bu öyle bir dünya ki ustaların ellerinde şekil bulan her bir lezzet, asırlar süren bir geleneğin ifadesi. Yufka ince açılır, bazen kat kat dizilir tepsiye, bazen muska olur, bazen gül gibi sarılır. Anadolu'da börek, sabah çayının yanına da konur, bayram sabahına da, düğün sofrasına da. Bugün unun tarladan çıkıp tepsiye uzanan yolculuğuna tanıklık edeceğiz. Ve o yolculukta bir hamurun nasıl bir geleneğe dönüştüğünü birlikte göreceğiz.
Hamur işleri benim için bir lezzet yolculuğu. Bugün sizlere Anadolu'nun vazgeçilmez, otantik, inanılmaz lezzetli, cevizli keşli eriştesini hazırlayacağım. Bu yemeğin sırrı yoğurdun sabırla kurutulmasıyla elde edilen keşte saklı. Çocukluğumun farkında olmadan besleyici lezzeti, el yapımı erişteler, pişerken kaynar suda dans ederken, tereyağında kızaran keşlerin o güzel mis gibi kokusu mutfağı, hatta mutfak dışını sarar. Üzerine rendelenmiş veya parçalanmış cevizler serpilince inanılmaz bir yemek değil, bir eser ortaya çıkar, bir lezzet ortaya çıkar, bir aroma ortaya çıkar. Keşli cevizli erişte belki sade, belki bir yalın görünebilir. Her lokmasında o yörelerin, çocukluğun lezzeti ve cömertliği, emeği ve kuşaktan kuşağa aktarılan bir lezzet gizlidir. Evet, mutfağımızda yerimizi aldık. Eriştelerimiz geldi. Malzemelerimiz geldi. Hemen malzemeleri ben size bir sayayım. Ondan sonra da pişirmeye geçelim. Şöyle kapaklarımızı bir alalım. Görmüş olduğunuz gibi eriştelerimiz taze. Bu sade. Burada da yeşil, bizim Karadeniz'de, Batı Karadeniz özellikle ısırgan otu, kaldırık otu gibi otlardan yapılabilir. Ama şehirde de ıspanak kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz ikisi burada. Şu ikisini ayrı tutuyorum. Finalde sayacağım. Keşle alakalı hemen bir bilgi vereyim. Burada rendelenmişi var.
Keşkine Batı Karadeniz tarafında Bolu, Kastamonu, Sinop, Zonguldak gibi kuru yoğurttan elde edilen, hani eskiler torba yoğurdu derdi, şimdiki adı süzme yoğurt. Görmüş olduğunuz gibi kalıp beyaz peynire benziyor. Kış ayları için kurutulan erişte de aynı şekilde kış yiyeceğidir bunlar. Cevizimiz, tereyağımız, tuz, karabiber. Burada diyeceksiniz ki ne var? Burada Ankara'mızın yine coğrafi işaret almış olan vişnemiz var. Çubuk ilçesinden. Burada da Mamak'ın ravak yoğurdu. Kömüş yani manda ve inek sütünden elde edilen çok şahane bir yoğurttur. Ankara'ya gelenler bunu mutlaka tatmalı. Hemen yapımına başlayalım. Nereden başlıyoruz? Bir de burada da tabii ki biz çok az et suyu koyduk içine. Normal tuzlu suda da olabilir. Bu pişerken eriştelerimizi suyumuzun içerisine salladık. Kaynama görmüş olduğunuz gibi durdu. Şunu da attık. Hani böyle makarnanın içine yağ atarlar. Aman yapışmasın vesaire bilmem ne. Eğer karıştırırsanız şöyle hiçbir zaman yapışmaz. O kaynarken ne yapıyoruz? Hemen şuradan bir tavamızı alıyoruz. Şu ocağımıza koyuyoruz. Farkındaysanız ateşsiz yemekler yapıyoruz sevgili izleyiciler. Şöyle biraz tereyağı. Ben rendemi alayım biraz. Rendelenmiş var ama üzerine de taze taze rendelemek için şöyle rendeleyeceğim finalde. Hatta onlar kızarken bu rende işini de bitirelim burada. Bu keş kış ayları için yapılır dedik. Biz makarnada kullanacağız ama bunu salatada, yemeklerde, makarnalarda, her türlü makarnada, şimdi onu göstereceğim. Çiğ olarak hani meşhur bir İtalyan peyniri vardır. Bunu kullandığınızda inanın bana onu bile almayacaksınız. Görüyorsunuz toz haline geldi. Bu da hazır. Bu arada yağımız oluyor. Cevizimiz görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim size. Köpürdü, nar gibi kızarıyor. O zaman ne diyor biliyor musun? Kalın rendelenmiş olan keşimizi de şöyle içine atıyoruz. Oh, cos sesleri geliyor mu oraya bilmiyorum da bana müthiş geliyor. Onu da koyduk. Şimdi bu kavrulmuş keşimizi birazını buraya alıyoruz. Çünkü makarna ile bunu harmanlayacağız. Burada biraz kaldı. Bunu ne yapıyoruz? Burada da vişnemiz vardı biliyorsunuz. Ankara'mızın. Şöyle şahane vişneler. Biliyorsunuz Doğu Batı sentezinde böyle çok konuşulur vizyon mutfağı. Bu da bizim ülkemizin.
Hatta ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Tereyağını biraz daha atıyorum buna. Şöyle biraz daha tereyağı ilave ediyorum. Üzerine atmak için. O kaynayana kadar bizim de makarnamız haşlanmış olacak. Hemen makarnamızı süzdürüyorum. Bakın. Şunu şuraya koyuyoruz. Makarnalarımız pişti çünkü. Şöyle yapıyoruz. Şuraya alıyoruz. Suyundan arındırdık. Hiç yıkamıyoruz. Burada doğru bilinen yanlışlar var ya da yanlış bilinen doğrular. Her ne derseniz. Soğuk su vesaire vardır. Hiç yok. Hemen sosumuzun içerine ne yaptık? Salladık eriştelerimizi. Türklerin çok uzun zamandan beri. Şimdi ne yaptık? Keşler, cevizler tereyağında kızaran harmanlandı. Burada da bu harmanlandı. Evet. Oh. Meşhur ravak yoğurdumuzdan şöyle şuraya biraz. Şöyle buraya biraz. Ve finalde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hazır mıyız? Evet sevgili izleyiciler. Burada keşimizi rendelemiştik. Neden? Bunu salatalarda, makarnalarda, her türlü peynirin kullanıldığı yemekte, böreklerde kullanılır. Hemen alıyoruz. Çıtır çıtır kızarmış cevizle beraber keşlerimiz burada. Burada da ne yapıyoruz? Şöyle. Evet. Eriştemiz de hazır. Hemen hamsi kuşumuzla buluşturalım. Buyurun. Denizin armağanı, toprağın bereketi. İki ayrı iklimin, iki farklı ruhun sofralarda buluşması. Bu biri Karadeniz'in dalgalarında yeşeren umut, diğeri Anadolu'nun kadim topraklarında filizlenen bilgelik. Her bir lokma geçmişten bugüne uzanan bir köprü, her bir yudum bir memleketin özlemi, bir hatıranın sıcaklığı.